Yaman. Sana yalan söyledim. Yaman. Bebeğimizi kurtar.
Bebeğimiz.
Yaman.
Tamam, dayan. Kurtaracağım. Vazgeçme bizden. Hastaneye götüreceğim seni. Kurtaracağım. Dayan. Dayan sen.
Yaman.
Vazgeçme bizden Feraye. Tamam, vazgeçme. Hastaneye götüreceğim seni.
Ne oluyor? Yaman.
Dayan sevgilim, tamam.
Bir şey söylesene. Nereye gidiyorsunuz ya?
Tamam. Gel. Gel. Yavaş. Tamam. Tamam sevgilim. Tamam sevgilim.
Sevgilim mi?
Tamam. İyi olacaksın. İyi olacaksın. Bebeğimizi de kurtaracağım. Tamam.
Bebeğim.
Kurtaracağım bebeğimizi. İyi olacaksın Feraye. Tamam. Bebeğimizi de seni de kurtaracağım. Tamam sevgilim, dayan. İkinizi de kurtaracağım. Dayan Feraye. Feraye.
Bebeğim mi? Sevgilim. Bebek, sevgili. Bebek.
Ben Feraye Yılmaz. Birini sevdim. Sadece sevdim. Bu bir suç olmamalıydı.
Kimseye zarar vermek istemedim. Yalan söylemek istemedim. Tek istediğim bebeğime yaşama şansı vermekti. Çok üzgünüm. Sevgilim korkma. Bizim için ayrılık yok. Birbirimizi görmeden yaşayacak tek günümüz yok bizim. Bak birlikteyiz işte. Yağmurun toprağa kavuştuğu gibi yine kavuştuk birbirimize. Tüm savaşlar geride kaldı. Artık mutlu olacağız. Bebeğimiz, sen ve ben sonsuza kadar.
Feraye. Feraye.
Kırılsın ellerim neye yarıyor? Gençliğim gidiyor, tutamıyorum.
Tanrım bana vermiş yorgun ayaklar, bahtımın peşinden koşamıyorum. Ne zaman bitecek Tanrım bu azap, yarını olmayan günlere kaldım. Dünyamı ben yıktım kendi elimle, aşkıma bir yuva kuramıyorum. Ne zaman bitecek Tanrım bu azap, yarını olmayan günlere kaldım. Dünyamı ben yıktım kendi elimle, aşkıma bir yuva kuramıyorum. Şimdi ne dertliyim ne de bahtiyar, yaşım genç olsa da gönlüm ihtiyar. Bir aşk için ben bak diyar diyar, ecelin peşinden koşar giderim. Ne zaman bitecek Tanrım bu azap, yarını olmayan günlere kaldım. Dünyamı ben yıktım kendi elimle, aşkıma bir yuva kuramıyorum. Ne zaman bitecek Tanrım bu azap, yarını olmayan günlere kaldım. Dünyamı ben yıktım kendi elimle, aşkıma bir yuva kuramıyorum.
Babacığım!
Yağmur.
Yağmur bekle!
Kızım. Feraye. Feraye.
Feraye? Feraye gitme. Feraye. Feraye gitme.
Anlaşılan baban gelmeyecek bebeğim. Ne yapalım? O zaman biz ona gideriz. Yaman,
Daha konuşacak ne kaldı?
otur istersen.
Hayır. Oturmayacağım. Konuşalım, hemen gideceğim. Feraye.
Doğum günümde barda kavga ettiğin adam. Onu gördüm.
Ne? Ben o adamı komada biliyorum. Emin misin onu gördüğüne?
Eminim. Dünkü davette. Eve girmiş. Silah vardı. Zorla alıp götürdü beni.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Sen ne anlatıyorsun ben? Ben doğru mu anlıyorum şu an? Bora Bakırcı herkesin ortasında bizim eve gelip seni kaçırdı. Öyle mi? Ha? Feraye ne yaptı sana bir şey? Dokundu mu sana? Ha?
Yok. Yok. Hiçbir şey yapmadı. Dokunmadı. Ama o kan. O kan da vardı. O kanı çok hırpaladı. Neredeyse öldürüyordu.
Ne diyorsun?
Yaman. Yaman sakın lütfen. O adam kafayı takmış size. Sizinle oynayacakmış. Öyle dedi.
Tamam, ne dedi başka? Ha? Ne dedi, ne anlattı sana?
Hiçbir şey demedi. Geri döndüm dedi sadece.
Bak bu olay o Bora denen herifle benim aramda, tamam mı? Sen hiçbir şey yapma, ben halledeceğim her şeyi.
Yaman dur. Dur ne olur. Gitme onun peşinden. Uzak dur ondan lütfen. Yaman o adam normal biri değil o. Değil, yemin ederim anladım ben.
Feraye, sen kendini koru. Tamam mı, sadece beni düşünme. Bir şeyler hallolana kadar da dışarı sakın yalnız çıkma. Tamam mı? Ben halledeceğim her şeyi.
Yaman. Sana bir şey olursa ben kendimi affetmem.
Ne zaman bizden vazgeçtin Feraye? Benden ne zaman vazgeçtin?
Ben seni sevmekten hiç vazgeçmedim. Sen de benden vazgeçme. Lütfen. Biz bir gün yeniden mutlu olacağız. Biliyorum. Biz yeniden mutlu olacağız. Dayan. Dayan ne olur bizim için. Bebeğimiz için. Ne olur.
Ne o barışma çabası mı? Sen niye tedirgin oldun ki atölyede kamera olmasından?
Yokmuş zaten, neyse.
Feraye. Ya senin hiç mi garibine gitmiyor? Dün gece bu kapı bir anda açıldı, bir anda kapandı.
Hadi gidelim biz.
Feraye.
Öptüm ben seni dün gece.
Ne? Ne yaptın?
Uyuyordun, dayanamadım. Öptüm. Ben çantamı alıp geleyim. Yaman. Buraya gel, çabuk buraya gel.
Pardon, bakar mısınız?
Buyurun.
Bu kamera ne zaman takıldı acaba?
Vallahi bilmiyorum. Dün boyacılar gelmişti, onlar taktılar herhalde.
Anladım, teşekkür ederim.
Rica ederim.
Dün boya yapılırken sokmamışlardı beni içeri.
Çok uzun zaman oldu. Duyduklarıma değil de gördüklerime inanmayı öğreneli.
Ateş sana ne yaptı da sen boşanmaya karar verdin? Cevap ver Feraye lütfen.
Sözünü tutmadı. Daha önce hiç sormadığı bir soru sordu.